Çok kızgınım. Aşırı kızgınım. Fena kızgınım. Allah bu Almanya'nın var ya cezasını versin. Bu nedir arkadaş? Bu nedir? Şimdi şu karlı kışlı Almanya'nın yollarında evden dışarı çıktım. Sabrina dedi ki Murat dedi çoluk çocuk açız git dedi bir kuru ekmek al da yiyelim dedi. Meğersem bugün faya takmış. Bayram mıymış neymiş? Her yer kapalı. Markete gidiyorum kapalı. Fırına gidiyorum kapalı. Ara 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 bulamadım. Ekmek yok piyasada. Ya sonra bir baktım bir tane Balletsofen diye bir firma açıkmış orada. Girdim içeri dedim bana dedim oradan bir kuru ekmek verin dedim. Al ekmek bak ekmek. Kaç para biliyor musun? 3,40 3,40. Nerede lan fişi onun? Al 3,40. Gözüne gözüne al 3,40. 3,40 kaç para yapıyor sen biliyor musun? Çarp onunla. 34 lira yapıyor. 34 lira ekmek mi olur be? Almanya burası. Ne oldu? 34 lira ekmek. Bir tane. Daha bunun domatesi yok anasını satayım. Soğanı yok. Ondan sonra kalkmışsınız yok Almanya'ya geleceğim ben. Geleceksin Almanya'ya. Bok var Almanya'da. Bak etrafa kardan geçilmiyor amına koyayım. Her yer araba kaynıyor. Ya. 34 lira ekmek mi olur be? Sonra Murat abi ben Almanya'ya nasıl geleceğim? Gelme amına koyayım, 34 lira ekmek burada. Türkiye'de alıyorum 1,5. İçine döner kattırsan yanına bir ayran 10 lira. Ben daha bunun içine domates almadım daha. Kıyması nerede, soğanı nerede, domatı nerede, salçası nerede, yağı nerede, tuzu nerede? Hop akşam yemeği. İki kişi 100 lira. Sonra kalkmışsınız yok Murat abi ben Almanya'ya nasıl geleceğim? İş var mı Almanya'da? Var bak. Ah. Çok kızgınım. Bitik buralar. Sakın gelmeyin. Hadi ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Moralim çok bozuk. Gideyim kendime şişe saplayasım var yani. O derece diyeyim. O durumdayım yani. Görüşürüz.